Selma, sen günah nedir bilir misin hiç? Ha? Niye zalimlik ediyorsun? Niye çocuğun duygularıyla oynuyorsun? Ne yaptı bu çocuk sana ya?
Ne mi yaptı? Mektup yazdı Asiye. Daha ne yapsın?
Bu mu yani?
Asiye, başından beri o mektupları adam gibi imzasını atsaydı ben burada kendi kendime gelin güvey olmayacaktım. El aleme rezil de olmayacaktım.
Onun annesi benim. Ve bunu ispatlamak için de ne gerekiyorsa yaparım.
Gidelim Kevser. Gidelim karıcığım.
Nasıl yani? Hemen kabul mü ettin?
İstanbul'a mı gidiyoruz?
Kim?
Biz taşınıyoruz Ferah yenge.
Nereye?
İstanbul'a. Dün gece annemler söyledi.
Bitmeyen Şarkı yepyeni bölümüyle bu akşam A T V'de.